Hannah Arendt, insan öte dünyayı yitirdiğinde bu dünyayı da yitirdi diyordu. yirminci yüzyılın ünlü filozoflarından biridir Hannah Hanım. Efendim. Gerçekten de altını çiziyorum bunun. Dünya ihtiyaçlarımıza yeterlidir, ihtiraslarımıza asla. Değil mi? Dünya ihtiyaçlarımıza yeter mi? Yeter, fazlasıyla yeter arkadaşlar. Peki ihtiraslarımıza yeter mi? Asla. Böyle bin dünya, bir milyon dünya olsa ihtiraslarımıza yine yetmez. Bakın şöyle etrafınızda ihtirasları olan insanlar, ihtirasları yüzünden dünyayı cehenneme çeviren, memleketi cehenneme çeviren insanlara bir bakın şöyle. Niye? Nedir arkadaş ya gözünü doyurmayan? Ne kadar açsın ya? Karnın aç olsa doyurması çok kolay olurdu. Ama gözün aç. Nasıl doyuralım seni? Hepimiz sana çalışsak yine doymuyorsun arkadaş. Nasıl doyuralım seni? Onun için ihtiraslarımıza yetmez dostum. İhtiyaçlarımıza yeter kesinlikle. Onun için o zaman ihtiyaçlarımızı görelim. Ama ihtiraslarımızı doyurmaya kalkmayalım, doymaz zira.